Alkışlar Mert Ali Bey için. Siz bugünkü bölümün jönüsünüz. Beyefendiciğim.
Estağfurullah.
Şu kötü giden kaderimizi bir değiştirin.
Estağfurullah.
Bakın dönün bakın, Pınar Hanım da birinci sırada. O bile mutlu değil halinden. Çünkü çok daha fazlasını hayal ediyordu. Yalan mı Pınar Hanım? Değil. Değil. Sizinle de sorulara dair küçük konuşmalar yaptık. Altı harfli cevaplar biraz böyle naftalin kokuyordu.
Hı hı.
Ama hukukçusunuz siz. Kullandığınız dili de <laughs> duyduk biraz önce.
Ya hiç.
Bence çok zorlamayacak onlar sizi. Bir tek o mutfakla ilgili soru vardı ya hani dört harfli olan.
Dört harfli.
Gülşah Hanım hemen atladı, ben biliyorum dedi. Ki çok güzel de ipucu vermiş. Ben de sırası geldiğinde o ipucunu tekrar edeceğim. Altını bir daha çizeceğim.
Ben halen anlamadım.
Bence güzel bir başlangıç yapacağız.
Başlamadan evvel benim rafine zevklerim haline geldi.
Buyurun.
Bundan kısa bir süre öncesinde bir başka bir yarışma programına katıldım. Yarışmanın saati geç yayınlanıyordu. Kardeşim de kız kardeşim 7 yaşında. Uyku sersemiyle uyanıyor ve beğenmiyor. Ya bu saatteki yarışmaya niye katılıyorsun diyor.
Aa!
Ben de dedim tamam Ali İhsan Bey'le tanışacağım. Ben kelime oyununa katılacağım.
Sakın tekrarı izletmeyin. Gene bağırır size.
Yok direkt zaten 19.45'te yayınlandığı için ben Elif Gülce'yi buradan dolu dolu öpüyorum.
Heh, tamam. Elif'e biz de selamlar gönderiyoruz. Elifçiğim, bu zafer senin için. Çok tekrarlanınca değerini kaybeder ama 9000'in üzerine çıkarsanız bakın nasıl ışıldamaya başlar.
İnşallah. İnşallah.
Gelsin ilki efendim. Yine bir ülkeyi arıyoruz. Başkenti Akra olan Afrika ülkesi. Yine böyle değil.
Togo, Tobo,
Değil. Yine böyle futbolcusuyla oldukça ünlü.
Çad, Nijerya, Gine.
Gelin bir harf alalım.
Harf alayım.
Hadi bir harf. Neredeyse o dediğiniz doğruydu ama bu çok güzel.
Gana, Gana ya.
Şimdi sıra geldi Gülşah Hanım'ın size ipucusunu önden verdiği soruya. Ne demişti efendim?
Tanesi 25 kuruşa benzeyen bir şeye fonetik olarak yani duyumsal olarak benziyor dedi.
Değil mi?
Ama ben halen anlamadım. Yani iyi bir yiyiciyim ama iyi bir yapıcı değilim galiba, ondan kaynaklanıyor.
Dur bakalım, bu tanesi 0.25 lira değil mi öyle? 0.25 lira olan şeye benzeyen Fransızca kökenli kelime neymiş? Yumurtanın kabuksuz olarak kaynama noktasının hemen altındaki suda pişirilmesi tekniği. Ona da nokta nokta yumurta diyorlar.
Cıvık, cıva, pişi, krep.
Fransızca kökenli bir kelime arıyorsunuz.
Harf alayım.
0.25.
Harf alayım.
Hani alışveriş yapıyorsunuz değil mi efendim?
Pata, pati, patı, poto, putu, pütü.
Alışveriş yaparken 0.25'lik bir şey görmüyor musunuz fişte?
Kalmadı ki ya.
Görüyorsunuz. <laughs> Bir tek o kaldı zaten 0.25.
Piti, pato, pat pat. Harf alayım, vakit geçiyor ya.
O Gülşah Hanım'ın söylediği şey 5 harfli. Siz onun 4 harflisini arıyorsunuz.
Port, part, pori, pora.
Nasıl yumurta?
Bizdeki çılbırın Fransa görmüşü.
Pora, poba.
Bizim çılbırın alafrangası.
Gittim ya, harf alayım.
Peki şu 0.25
Pole, pobe.
durduralım mı? Süre gitmesin.
Bu nasıl bir şey? Pobe, poce, poçe, pode, pofe, poge, sona doğru.
Sona doğru.
Pove, poye, poze, poce, poke, pole, pome, pone, pope, poşe.
Gelin. Şöyle bir... Şöyle poşe!
Bu kolay bir soru mu, ben mi cahilim?
Poşe efendim daha önce yapmadıysanız zor bir soru.
Ben buna internetten baksam herhalde bulamazdım ya. Yani o derece uzaktı yani.
Gene bir bakın, ondan sonra karar verin de 0.25'e ne satıyorlar?
Ya o derece uzağım, o anlamda söylüyorum ben. Vallahi bir şey satmıyorlar.
Poşet satıyorlar Mert Ali'ciğim, poşet.
Mükemmel bir fon. Ben de pat pat falan arıyorum ya.
Hadi bir dön de bir Gülşah Hanım'ı alkışla. Hep birlikte efendim.
Şu an 9400 alacak durumda mıyız?
9400 olabilecek durumdasınız.
Of ya.
Bu da ilk 5 harfli cevabınızın sorusu. Enerji ve ısı sağlayan yanıcı maddedir.
Ateş, ışık, oksijen, güneş,
Bir sakin olalım.
enerji.
Soruyu bir daha okuyalım. Enerji ve ısı sağlayan yanıcı madde.
Enerji ve
Yanıcı madde.
ateş, çakmak, kibrit,
Şimdi bu yanmış da ateş olmuş. Ateş
odun,
yanıcı bir madde değildir. Odun mesela yanıcı bir maddedir. Bunların hepsine birden ne deriz?
kibrit, yakıcı.
Sıvı da olabilir, katı da olabilir.
Ya basiret bağlandı ya.
Yeter ki yansın ve bize enerji, ısı sağlasın. Odun, kömür,
Linyit, doğalgaz, gaz, yenilebilir, yakıt.
petrol, yakıt, akaryakıt, kuru yakıt. Çabuk moraliniz bozuldu, yapmayın öyle, tamam.
Koşe bitirdi beni ya.
Biraz süre kaybettirdi size. Elimizde halen 2 dakika var. Şu da sizin 4. sorunuz daha ama hızlanırsak olur üstadım. Vallahi olur, İnanın bana.
İnşallah.
Buyurun geliyor. Daha ileri bir zamanda veya yerde. Lütfen basit düşünün. Çok basit soru bu.
Haftaya, önümüzdeki sene, gelecek inşallah.
Ne zaman konuşalım bunu?
Uygun.
Daha ileri bir zamanda.
Müsait.
Şimdi değil de
Önümüzde, önümüz, ön, ön, ileri.
bunu nokta nokta konuşalım.
Vakit, başka.
Gelin bir harf alalım.
Harf alayım.
Aldık bir harf.
Gitti.
Basit düşünün.
Sonra ya.
Bunu sonra konuşalım. Üzmeyin kendinizi ya. Allah Allah. Bak etkiliyoruz ama performansınızı.
Ya poşe poşe bitirdi ya.
Ya hocam unutun artık şu poşeyi.
Tamam geliyorum, dönüyorum. Şu an kaç puan alabilecek durumdayım?
Unutun şu poşeyi artık. Şu anda 9000'in üstüne çıkabilecek durumdasınız ama asılmanız lazım. Asılmanız lazım.
Tamam.
Mesela bence bu poşeden daha zor. Bir bakın. Veteriner hekim.
Baytar. Mehmet Akif Ersoy.
Güzel. Güzel.
Şimdi yine Arapça kökenli bir tabir gelecek ki hali hazırda da kullanılır. Onun karşılığı ne olabilir? Daha yaygın kullanılanı ne olabilir diye soracağız. Buyurun. Ali Cenap. Bu sözcüğün yaygın kullanılan eş anlamlısı.
Ali Cenap. Cenap Şahabettin'le alakası var mı acaba Cenap?
Yok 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 yok. O isim doğrultusunda o.
Hazır cevap.
O cevap. Bu cenap. Yani ali yüce.
Ulema.
Yüce gönüllü. Yani öyle gelin bir harf alalım.
Derviş. Harf alayım.
Gönlü geniş adamın.
Görmüş.
Adamın gönlü zengin, Ali cenap.
Harf alayım, vakit gidiyor.
Gönlü zenginse nedir bu? Bu adam birincil özelliği. Belki işte budur.
Cömert.
7 harflidir, tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur efendim. Yiyecek ve içeceklere hoş koku ve tat vermek için kullanılan genellikle kurutulmuş veya toz halindeki maddelerin ortak adı.
Şeker, toz şeker. Küp şeker. Tatlandırıcı.
Hoş koku ve tat vermek.
Harf alayım.
Tat derken illaki yani şekerli bir tat olmasına gerek yok. Genellikle toz halinde.
Harf alayım. Harf alayım.
Bir tane daha durduralım mı?
Baharat.
Baharat üstadım, baharat. Bunu saymıyorum. Sizinle bir daha görüşeceğimizi ümit ediyorum.
Pes ettik mi?
Şimdi durum şu efendim, 21 saniye kaldı elimizde.
Hı hı.
21 saniyede 7 soruya cevap vermek lazım.
Kaç harf?
Ama bu şekilde yapamazsınız.
Yok yok, olacak, yapacağız. Hadi inanıyorum.
<laughs> Yapar mısınız?
İnşallah.
Çünkü olmayacak şey değil. Bakın halen 5 tane harf alma hakkınız var.
Hı hı. O.
Ama 21 saniyede 7 soruya cevap verilir mi? Verilir. Beni de beklemezsiniz. Soruyu gördüğünüz gibi tokadı indirirsiniz.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
O arada da 5 tane harf alabilecek durumdasınız. Yani önümüzdeki sorulardan 2 tanesine hiç harf almadan cevap verirseniz bu iş olur.
Hı hı.
Pınar Hanım ikinci sıraya, siz birinci sıraya yerleşirsiniz.
Umarım.
Derdi Gülşah Hanım çeksin.
Umarım.
Zaten o poşeti çıkartan Gülşah Hanım değil miydi? Hep kafanızı Gülşah karıştırdı. Bunun bilincinde olarak yarışın lütfen. Buyurun yeni soruya. Kalın kartona
Mukavva.
erken basmayı unutmayalım. Şimdi Fransızca kökenli bir kelime, başına da bir ek almış, bir öne kalmış. O da terslik, zıtlık katmış hadiseye.
An. An, en, in.
Buyurun geliyor. Batı kökenli olduğunu unutmayalım. Bazı kişilere veya varlıklara karşı çok güzel, belirli bir sebebe dayanmayan hoşnutsuzluk durumu, antipati.
Antipati.
Uçtu gitti. 8 harfli cevaplarda bitmek üzere. İltimas etmek, haksız yere kolaylıklar sağlamak.
Kayırmak.
Çok güzel.
Gayet güzel. 13 saniye var, 4 tane soru kaldı. Artık vallahi yaptınız gibi, olacak gibi. Bu arada tekrar ediyorum, o son 4 soruda 5 tane harf alabilirsiniz. Almayın efendim. Almayın. 8800'e ulaşabilecek durumdayız Mert Ali Bey. Ha gayret. İki kelimedir. İki kelimedir. Mecbur anlamında iki kelimedir.
Harf alayım.
Buyurun. Yapacak bunu mecbur.
Zorunlu.
Yapmak zorunda. Evet.
İki kelime.
Evet, biraz böyle içerisinde böyle kinaye de var.
Harf almıştım ben ya.
Bir tane daha istemişlerdi. Evet, ben de duydum.
El mahkum.
Hadi bir daha bakın.
Eli mahkum.
Eli mahkum 700 puan. Burada bence harf almaya da gerek yok ama siz bilirsiniz. Siz bilirsiniz. 8 saniyemiz var. 3 soruya cevap vereceğiz. Mert Ali Bey müthiş bir dönüş yaptı efendim. Haydi gelsin. Yön doğrultu.
İstikamet.
İstikamet 1900 puan daha. Vallahi bravo. 10 harfli iki kelimeden oluşuyor. Son sorunuzdan bir önceki soru kendileri. Buyurun gelsin. Birinin adına sunmak.
Harf alayım.
O kişiye, Mert Ali Bey, o kişiye birinin adına sunmak.
Hı hı.
Mesela bir eseri birinin adına sunmak.
Hı hı. Adapte etmek.
Adapte etmek değil. İki kelime bu. Kelimelerden ilki Arapça kökenli, ikincisi zaten almayın artık.
Harf alabilirdim ben değil mi ya? Alabiliyorsam alayım.
Almayın artık.
Birinin adına sunmak.
Bu kitabı babamın adına, hayrına değil.
Hayrına, adını yaşatmak için.
Değil, yok yok yok. Bu kitabımı kime sunuyorum?
İthafen.
İki kelime.
İthaf etmek.
İthaf etmek 900 puan.
Kaç harf almam?
Tamam, tamam.
İki harf alabilirim.
İki.
Kaç saniye?
İki tanesini birden alırsanız 3 saniye arttırmak lazım. Şu anda elimizde 3 saniye var. 1 diyelim o yüzden.
Tamam.
Olur mu?
Tamam.
Bir harf alacağız. İki kelimeden oluşan bu söz dizisini çözeceğiz. Sonrasında da 8400 puanla aslına bakarsanız evet mecazi tabir.
Metaforik mi?
Ama yani asıl anlamı bunun kadar yaygın kullanılmıyor zaten. Hiç kullanılmıyor hatta.
Bu kullanılıyor ama.
Evet, yaygın kullanılır. Şöyle de sorulur. Bir bakın.
Harf alayım, harf alayım.
İkinci harfi alırsanız kazanma.
Tek harf aldım, tamam.
Bir tane harf aldık. Uygun, makul, mantıklı. Bu anlamlarda kullanılan iki kelimeden olur.
Akla yatmak.
Ha gayret. Mekmak yok. Ama odur yani.
Akla yatkın.
Akla yatkın.
Bir zevkim daha. Ben koyu bir İmparator Fatih Terim hayranıyım.
Hı hı.
Daha önce de yarıştığım yarışmada söylemiştim. Biz bitti demeden bitmez diyorum.
Tam anlamadım mevzuyu. Ben futboldan biraz uzağım ama size şunu öneriyorum. Eve gidin, bir poşe yumurta yapın.
İnşallah.
Keyifle yiyerek seyredin efendim bölümü. Çünkü performans harikaydı. Kocaman alkışlar lütfen. Vallahi tebrik ederim.